Evet değerli Uygulama Akademisi nokta com takipçileri, N V D A radyoCenter eklentisiyle elinizdeki radyoların U R L adreslerini girerek N V D A'da radyo dinleme işlemi sağlayabilirsiniz. Eklentinin kısa yolları N V D A Alt sağ ok bir sonraki istasyona, N V D A Alt sol ok bir önceki istasyona, N V D A Alt R e, eklentinin penceresini açıyor, N V D A Alt P oynatmış olduğunuz radyoyu durduruyor veya devam ettiriyor. Nasıl yapıyoruz? Burayı açtığımız anda
Radio Center Control iletişim kutusu. List Stations, liste, Alem F M, H T T P, Alem F M, H T T P, Kral Pop, Power Pop, Kral, Alem F M, Kral Power Pop.
gördüğünüz gibi Alem F M. Mesela bu Power Pop'un üstündeyim. Shift Tab yaptığımda Remove dediğim anda bu radyoyu buradan kaldırmış oluyorum.
Remove düğmesi. New Station U R L, yazı alanı boş.
New Station U R L, buraya eklemek istediğiniz radyo adresini yazıyorsunuz.
New Station Name, yazı alanı boş.
Buraya da radyonun ismini yazıyorsunuz.
Close düğmesi.
Burada da pencereyi kapatıyorsunuz. Mesela bir tane radyoyu açalım.
Mute düğme, play düğmesi, liste, play düğmesi.
Play diyorum. N V D A Alt P de yapabilirsiniz.
Aralık, basılı, pause.
Şu an radyomuz oynuyor.
Stop mute, close düğmesi, ara masa üstü.
Burayı kapattım. Gördüğünüz gibi radyoları değiştirebiliyorum.
Da soğuğu da dışarıda bırak. Ne de olsa bin dokuz yüz altmış beşten beri Türkiye'de yalıtım deyince İzocam.
Radio C, New, New Station close düğmesi, New, New Station, List Stations, pause düğmesi, aralık, basılı.
Bazen N V D A Alt P radyoyu durdurmak için çalışmayabiliyor. O isterseniz girdi hareketlerini de değiştirebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.